Hani böyle ödülümü aldım ama böyle içimde bir şey var. İnşallah ödülüm bu dünyada kalmaz. Çünkü ben gerçekten bu dünyada ödül almak için bir şey yapmadım. Hep Allah rızası için yaptım. Ailemde ben bunu gördüm. Çünkü ben çocukluğum benim engelli bir halayla geçti. Ve halamın genç kız olduğum zaman bütün bakımı benim üzerimdeydi. Halamı kaybettikten sonra ben evlendim. Yani ben yardım etmeyi, zor durumda insanın yanında olmayı, acizin yanında olmayı ailemde gördüm. O yüzden de ben Afrika'da olmayı büyük bir kısmet olarak nitelendirdim ve Allah yanıltmasın, Allah şaşırtmasın, daha yaşlanana kadar ben Afrika'ya hizmet etmek istiyorum. Çünkü dünyanın Afrika'ya borcu var. Yani hayatları değiştirerek inşallah Allah katında da kul gözünde de takdir edilmiş oluyoruz, olduk. Olduk ki orada Mama Turkey dediler. Yani bir Türk kadın, bir kadın için ülkesinin adıyla seslenilmesi yok ötesi yani. Bundan büyük bir şey yok. Bir de artı ben hep bugüne kadar hiç olmak isteyen bir kadınım ve Mama Turkey'yi duyduğum zaman artık hiçliğim başlıyor mu? Kimse Yeşim'i tanımayacak. Sadece ülkemle anılacağım herhalde diye düşündüm ve hep öyle anıldım. İnanın gidip sorsanız ismimi bilmezler. Mama Turkey diyebilirler. Biz onunla 2013 yılında yetimhanede tanıştık. Yetimhaneye ilk gittiğimde çok dikkatimi çekti masumiyeti, güzelliği, böyle bir köşede duruşu ve onunla ilgilenmeye başladım. Ve şu kızı alsam da halamın adını koysam, halamdan bahsettim ya, halamın adını koysam diye düşündüm ve hep Ayşe'yi her gidip geldiğimde kayırdım yetimhanede. Ara sıra eve getirdim. Ayşe'yi tanıdım, çok kendi halinde, sakin bir kız. Sonra ama 2015'te biz acilen Türkiye'ye döndük. Eşim rahatsızlandı, tedavi oldu. Tedaviden sonra döndük yine Tanzanya'ya. Ayşe'yi gördüm yetimhanede yine buluştuk ama sonra ben Ayşe'yi hiç göremedim. Ayşe'yi başka bir yere gönderdiler. Ve ben 10 ay boyunca hep böyle işte Ayşem, Ayşem diye sayıkladım yani. Büyükelçi de hep bana işte sen bunu çok istedin, alamadın, işte benim hastalığım sebep oldu diye böyle o da hep üzüldü. 10 ay sonra biz Ayşe ile ve orada da böyle Mahmut Paşa gibi bir çarşısı var oranın. O çarşıda, o kalabalığın içinde Ayşe ile ben arabanın içindeyim. Ayşe yaya yürürken Ayşe ile sokakta karşılaştık. Yani Ayşe'yi bize Allah verdi. Hadi, hadi. Osman da benim rahmetli babamın bir sözü vardı. Adam olun, kendi kendinizin torpili olun. Osman kendi kendinin torpili. Mesela şimdi nasıl gördünüz Osman nasıl dikkatinizi çekiyor? Yani mümkün mü dikkat çekmemesi? Yetimhaneye de her gelen Osman'la ilgilenirdi. Her gelen.
Ben onu o zaman Büyükelçi bana deyince işte al, sen bunu iyi düşün yani, annesi sen bakacaksın diye o zaman dedim ki ya bir çocuğun hayatı değişecek benim evet dememle, tamam dedim ve Osman'ı aldık. Ondan işte şimdi de ne o bizsiz ne biz onsuz yaşayamayız. Bir de Balkan çok istedi Osman'ın alınmasını. Yani günlerce ağladı. İlla Osman'ı alalım, Osman'ı alalım. Hatta o gidip aldı yetimhaneden karar verdiğimiz gün.